Arkadaşlar bugün şavarma şavarma oynuyoruz. Arkadaşlar ben biraz oynadım ama videolarını çek.
Siyah bir şey.
Bu da yeni bir video.
Bir tür sıvı.
Yoğun bir şey diyebilirim.
Kokusu mis gibi.
Arkadaşlar döner efsanesi de olabilirdi. Başlıyoruz ve başlıyoruz. Arkadaşlar kesiyoruz. Keselim. Arkadaşlar şunları da atalım. Arkadaşlar şimdi şöyle patateslerimizi keselim. Evet arkadaşlar durun bir. Arkadaşlar şimdi bunlardan bunlardan şundan arkadaşlar pişsin. Şu bardaklar, şunlar da pişsin o sırada. Şöyle şöyle böyle alalım paraları. Şunu verelim. Arkadaşlar şimdi döneri vereceğiz. Bir tane daha döner yapayım o sırada. Çift döner olsun. Paralar. Bir tane, bir tane, bir tane. Bir tane döner geliyor. Hemencik. Biber vermemiz lazım. Arkadaşlar şimdi şu küçük çocuğa vereceğiz. Arkadaşlar şimdi şu çocuğa şunu verelim. Bir de döner verelim. O gider. Paraları alalım. Sonra verelim şöyle. Sana iki döner yapacağım. Arkadaşlar bu kızıklıyor. O yüzden ona vurduğunuzda de paraları veriyor. O yüzden biraz hep ona bakmanız gerek oluyor.
Arkadaşlar şunu yapalım. Şunu koyalım. Şurada bunları da koyalım. Şöyle keselim böyle. Arkadaşlar bakın böyle vuruyorsunuz. Altın para verdi bana. Hayır, hayır, hayır. Bir tane daha olması lazım. Çok yaklaştım. İyi işte. Arkadaşlar çok hızlı olmamız lazım. İki dakika bir tane altın para aldık. Daha hala zamanımız var. Şunu almaya. Şunu yapalım, zamanımız var. Ben şu ikisine bir tane vereyim. Şuna. Arkadaşlar hırsızdan para çıktı biraz. <coughs> Arkadaşlar bitti bu. Gün bitti diyor. Şimdi dükkandan bir şey alabiliyor muyuz diye bakalım.
Tema kartı ay.
Bir ay kartı.
İki ay kartı.
İki ay kartı daha.
İtiraz ediyorum.
Arkadaşlar şu an hiçbir şey alamıyoruz. Ama ben arkadaşlar herhalde bir şey oldu. Çünkü ses çıkmıyor. Arkadaşlar şimdi gün geriden başlayalım. Sonra bitiririm.
Arkadaşlar çok büyük bir hata yaptım. Şurada şey vermeyi unuttum. Ben bunlara bakmıyorum. Arkadaşlar ya. Ben pişiremedim. Neyse arkadaşlar yine de hala gidiyoruz. Şunları yapalım. Bunları koyalım. Bunları şöyle. Dur be ya. Arkadaşlar burada şu an geliştiğim için bana bir şeyler oluyor ya. Arkadaşlar arkadaşlar hırsız. Arkadaşlar. Arkadaşlar nasıl oldu? Bir tane döner pişiyor. İkinci döner de pişiyor. Üçüncü döner de pişsin. Pişsin. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Bayağıdır konuşmadım, özür dilerim. Şimdi şöyle patatesleri koyalım. Bunu da verdiğimde video bitebilir. Kanalıma abone olmayı unutmayın ve like atın videoma. Yorumlara yazmayı unutmayın.
Arkadaşlar burada videoyu bitiriyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Ve